Var edenin adıyla insanlığa inen nur. Bir gece yansıyınca kentesi bir dağından, toprağa kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından. Rahmet vadilerinden boşanır ab -ı hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım, bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taşta ben olsaydım. Hasretin alev ve alevi içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. İhtiyar cübbesinden kan süzülür Nebi'nin, Gökyüzü dalgalanır ipekten kanatlarla, Mehtabını düşlerken o mühür sahibinin, Sarsılır Ebu kubeyz, kovulmuş feryatlarla, Evlerin arasına dikilir yeşil bayrak, Yeryüzü avaredir yapayalnız ve kurak, Zaman ayaklarında tükendi adım adım, Hey yola, bir ağ gibi ördü rüyalarımı. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Yağmur, gülşenimize sensiz baldıran düştü. Düşmanlık içimizde dostluklar yaban düştü. Yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe. Her sayfaya tarihsiz binlerce kurban düştü. Bir güzide mektuptur çağların ötesinden Ulaşır intizarın yalnızlı sabahına Yayılır o en büyük muştu pazartesinden Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına Susuzluktan dudağa çatlayan gönüllerin Sükutu yağar, sevinci dualar kadar derin Çaresiz bir takvimden yalnızlığa gün saydım bir cezir yaşadım ki yaşanmamış mazide. Dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü. Yarılan göğsümüzden umutlar bir can düştü. Yağmur, kaybettik bütün hazinesini cettin. En son avucumuzdan inci ve mercan düştü melekler sanak sanak gülümser maveradan gümüş ibrik taşıyan zümrüt gagalık kuşlar mutluluk nameleri işitirler hiradan bir devrim korkusuyla halkalanır yokuşlar bir bebeğin secdeye uzanırken elleri parça ateşler şahinin hayalleri keşke bir gölge kadar yakınında dursaydım o mücella çehreni izleseydim ebedi, sana sırıl Sıklan bir bakışta ben olsaydım. Sarardı yeşil yaprak, dal koptu, Pidan düştü, baykuşa çifte yalı bülbüle zindan düştü. Katil sinekler deldi hicabın perdesini, istiklal boşluğunda arılar nadan düştü. Dolaşan ben olsaydım Save'nin damarında. Tablosunu yapardım yıkılan her kulenin ebedi aşka giden esrarlı yollarında. Senden bir kıvılcımın, süreya bir şulenin tarasaydım bengi su fışkıran kâkülünü, on asırlık ocağın savururdum külünü. Bazen kendine aşık deli bir fırtınaydım. Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak, uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım. Sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü. Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü. Sana meftun ve hayran, sana ram olanlara bir bela tünelinde ağır imtihan düştü. Badiye yaylasında koklasaydım izini, kefenimi bitseydi evvada esen rüzgar. Seninle yıkasaydım acılar dehlizini. Ne kaderi suçlamak kalırdı ne intihar. Üstüne pırıl pırıl damladığın bir kaya, bir hurma çekirdeği tercihimdir dünyaya. Suskunluğa dönüştü sokaklarda feryadım. Tereddüt, oymak oymak kemirdi gururumu ahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım haritanın en beyaz noktasına kan düştü kırıldığı adaletin kılıcı kalkan düştü mahkumlar yargılıyor hakimler mahkum şimdi hakların temeline sanki bir volkan düştü firakınla kavrulur çölde kum taneleri ahuların içinde sevdan akkor gibidir. Erdem'in bereketin doldurur haneleri. Sensiz hayat toprağın sırtında ur gibidir. Şemsiyesi altında yürürsün bulutların. Sensiz yükü zehirdir en güzel imbatların. Devlerin esrarını aynalara sorsaydım çözülürdü zihnimde buzlanmış düşünceler. Ochadığın bir parça kumaşta ben olsaydım Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü İlkin karardı yollar Sonra heyelan düştü Güvenilen dağlara kar yağdı birer birer Sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü Yağmur Duysam içimin gözlerinden sesini yağarsın, taşlar bile yemyeşil filizlenir. Yıldırımlar parçalar çirkefin gövdesini, sel gider ve zulmetin çöplüğü temizlenir. Yağmur, bir gün kurtulup çağın kundaklarından, alsam ölümsüzlüğü billur dudaklarından. Madeni arzuların ardında seyret aldım küflü bir manzaranın çürüyen güllerini senin için görülen bir düşte ben olsaydım. Şehirler kabus dolu, köylere duman düştü, Dersine döndü her şey sanki, asuman düştü, kırık bir kayık kaldı elimizde hayali, hazindir ki dertleri asmaya umman düştü. Ayrılığın bağrımda büyüyen bir yaradır. Seni hissetmeyen kalp kapısı zindan olur. Sensiz doğrular eğri, beyaz bile karadır. Sesini duymayanlar girdabında boğulur. Ana rahminde ölür sensizlikten bir cenin, şaşkınlığa açılır gözleri görmeyenin. Saatlerin ardında hep kendimi aradım. Bir melal zincirine takıldı parmaklarım. Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Ay gibisin, güneşler parlıyor gözlerinde. Senin tutkunla mecnun geziyor güneş ve ay. Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde. Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray. Tohumlar ve iklimler senindir, mevsim senin. Mekanın fırçasında solmayan resim senin. Yağmur, bir gün elimi ellerinde bulsaydım. Güzellik şahikası gülümserdi yüzüme. Senin visalinle bir gün müşteben olsaydım. Tavanı çöktü aşkın, duvarlar üryan düştü. Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. Sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Islaklığı sanadır ahımın, efkanımın. İçimde hicranınla tutuşuyor nameler. Sendendir eskimiyen cevheri efkarımın. Nazarın ok misali karanlıkları deler. Bu değirmen seninle dönüyor. Ahenk senin. Renkleri birbirinden ayıran mihenk senin. Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım. Kapanıyor yüzüme aralanan kapılar. Sana hicret eden bir kureyşte ben olsaydım. Yağmur. Sarılığıma seninle derman düştü. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü silindi hayalimden bütün efsunu ömrün bir dönüm noktasında aklıma rahman düştü. Seninle yeniden çizilecek desenler. Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek. Aydınlığa nurunla kavuşacak mahzenler. Anneler çocuklara hep seni içirecek. Yağmur seninle biter susuzluğu evrenin. Sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin. Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım. Batılı yıkmak için kuşandığım kılıcın, kabzasında bir dirhem gümüşte ben olsaydım. Kardeşler arasında heyhat, suizan düştü. Zedelendi sağduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın. İnsanlık Bahçemize Sensizlik Hazan Düştü Yağmur, Seni Bekleyen Bir Taşta Ben Olsaydım Çölde Seni Özleyen Bir Kuşta Ben Olsaydım Dokunduğun Küçük Bir Nakışta Ben Olsaydım Sana Sırıl Sıklam Bir Bakışta Ben Olsaydım Uğrunda Koparılan Bir başta Ben Olsaydım Bahiradan Süzülen Bir Yaşta Ben ben olsaydım okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım senin için görülen bir düşte ben olsaydım yeryüzünde seni bir görmüşte ben olsaydım senin visalinle bir gülmüşte ben olsaydım sana hicret eden bir kureşte ben olsaydım damar damar seninle hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında birdir hem gümüşte ben olsaydım